Neden ses çıkarmıyorsunuz? Anında sürüsünü buraya gönderdi. Sıçıyor orada, bak bak bak. Bak bak bak. Ulan seni orospu çocuğu. Görün nasıl hayvanlar yönetiyor. Görün bu ishal şeyi gelip buraya sıçtırdı. Telepatik yöneterek balkon kapısı açılır. Evet kedicik oradasın değil mi? Namaz kıldık değil mi? Emiri de duyduk. O sevimli hareketler yapıyor. Demir yiyecek. Bir tane de burada penceremin önünde. Namaz kıldık. <coughs> Emirleri duyduk böyle telefonla chicken shit gibi. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Buradan duyduk emirleri. Evet, abdest alırken telefon trafiğini duyduk. Tıkırtı. Evet, namaz kılarken illaki kıblemde hayvanlar olacak. Birazdan e, bilgilere başlayacağız, gözlemlere. Tamam, bu namazını kıldı, bitti. Artık kıblemde değiliz. Orada kanal noktalarındayız. Ve buraya bu şeylerden tekrar atılmış. Tuvaletimiz çok az bir şey çıktı. Hiç memnun değiliz. Kabız hala yapışmış durumda. Nasıl yapıyor bunu daha önce anlattım. Pisliklerle yapıyordu. Şimdi göremiyoruz fakat o hayvanların heykel olduğu kanal noktalarında vardır. Pisliksiz geçmez. Bok büyüsü. Hayvanları penceremin önüne dayayarak kokularıyla ve Allah gece yarısı beni uyandırdı. Bir köpek geldi. Uyanır uyanmaz üç dört dakika havladı penceremin önünde.
Bu şekilde uykunda rahatsız ederek biyolojik sağaltımla da oynuyorlar. Sonra penceremin önünden gitti. Bir dahaki apartmanın önüne. Orada da üç dört dakika havladı. Sonra oradan gitti. Bir dahaki apartmanın önüne. Orada da havladı. Bu büfenin ve hayvanat Zeynep'in, onun çetesinin görevleri bütün gece. Doğum hastanesinde de bunu yapıyorlar. Rapor ede ede bu bodruma hayvanları sokup ürettiği tonlarca sinekler artık etrafta yok. Tek tük evimizin içinde görebiliyoruz ara sıra. Rapor ede ede onu da yok etti. O eskidendi. Ve eskiden duyurduğu gibi bana sesli sesli telefonlarını ben anlamam, çalışacaksın. Kadriye Orhun kedisi fırladı kuşlara yedirmemek için. Şimdi o dönüştü, bana yardım edeceksin değil mi? Sağ ol. Ve taksiciliğe dönüştü. Pist. Kuş avlayacak. Daha doğrusu kuşlara yedirmeyecek, anında gönderdi, yem atar atmaz. Buradan şuna da yüklenmek istiyorum. O büfe çalışan bilmiyor mu lan bunların tehlikelerini? Büfenin etrafında bu hayvanları topluyor, bu çobanlığı yapıyor evimin önüne. Gebelere, hamilelere, parazit, salmonella gibi tehlikeler. Bilmiyor bunu, kesinlikle biliyor, kasıtlı yapıyor. Toksoplazmadan düşükler, ölü doğanlar falan tümü o pisliğin yüzündendir. Gece orada çalışan. Peki bu apartmandakiler duymuyor mu bu havlamaları? Böyle aralıklarla gönderilen biyolojik yapını bozmak için, kabız etmek için, hasta etmek için. Doktor bey, pardon, polis bey, sen duymuyor musun? Polis hanım, neden ses çıkarmıyorsunuz? Anında sürüsünü buraya gönderdi. Sıçıyor orada, bak bak bak. Bak bak bak. Ulan seni orospu çocuğu.
Görün nasıl hayvanları yönetiyor. Görün bu ishal şeyi gelip buraya sıçtırdı. Telepatik yöneterek balkon kapısı açıyorlar. Fuat Avni Orhun. Ananın amına senin. Böyle hayvanları yönetebiliyor. Sabah gazı. Ey Akbaba Kurt Gırgır Paspas Fuat Avni Orhun. Taksici ve anası Kakadriye Orhun. Evet, bu şeytanlar böyle hayvanları yönetebiliyor. Doğru şeyleri konuştuğumu duydukları için. Bütün gece bastıran penceremin önünde bu şekilde hayvanlar. Gaza getirmek için, strese sokmak için olduğu narsist gibi anasıyla X hamster yapmadan önce uyuşturucu etkisi yapıp. Evet, eskiden olsaydı altısı birden balkonda olurdu orada. Dikkat et kalp krizi geçireceğim. Dikkat et kalp krizi geçireceğim. Başta Kakadriye Orhun, X-Hamster Orhun, Fuat Orhun, Özdemir sülalesi ve birkaç cadıdan etraftan topladıkları. Evimizde toplantı var. Evet, görün bu hayvanları nasıl yönetiyorlar. Bu şekilde insanlara saldırıyorlar ve anında Hureyre güç gösterisi için kim onları gönderdi?
Evet, kayıt ettin mi lan? Evet, biz de geldik. Manzara. Sigara içmeye geldik. Piramidimizle. Yusuf dün akşam gece birkaç video yayınladı. Bu köpeklere cihat açan videosu ve Sabetay Sevi hakkında video. Sabetay hakkında bilgi yayıyor. <laughs> Orası çocuklarına bak. Anında tezgahlarla astık. Görmeyen kör bu milletin yaptığı şeyleri yani. Üç hayvan birden gelecek. Ne yapacak karşımda sıçacak be. Hem de ıkına ıkına su gibi ishal bir şey. Ne yemişse, ne yedirmişseler, ne büyü. Orhonluğa bak be.
Ey taksici Fuat Avni, çık biraz taksicilik yap, dolaş biraz. Sosyal medya hayvan gündemiyle dolsun, orman yangınları başlasın. Ben buradan bu şeyleri göstererek Türk milletine öğüt veriyorum. Tek bir sokak hayvanı bırakmayın etrafta. Çünkü hiçbiri sokak hayvanı değil. Bu iblisin elinde silah. Yurt çapı. Evet, e, kuaför. Kapalı değil mi dükkan? Artık tarotları evlere giderek telefonla yapıyor. Evet, bu haftayı böyle başlıyoruz. Çayımız hazırdır. Dur dahası vardır. Evet, pislikteki güce bakın be. Google e, uydu görüntüsünden beni yakalamış buradan. Resmimle beraber bu adres. Ve çaya çıkar çıkmaz kurt köpeklimiz damadı alışveriş yaptım rolüyle. Ta nereden geliyorum? Orada fırın yok, ekmek aldım. Hazır orada bekliyordu çıkmam için çaya. Bir tane daha. Evet millet, bu Sabetay'ın elindeki bu kedi köpek silahını alın. Sabetay Sevi'nin portresi var, yanında altışar hayvan. Sağında altı köpek, solunda altı kedi. Aslan çiziminde. Aslan kesildi. Şiiri. Dikkatle bakan onların aslında kedi köpek olduğunu görür. Şuraya bakın, bu yaratığa bakın. Kurbağaya bile benziyor. Bu yapma bir şeydir. Bir zararı var kesin. Bu şey laboratuvar yapımıdır. Böyle bir yaratığı Allah yaratmadı. Örümcek gibi fakat uçabiliyor. Kafirlerin hepsi toplansa bir sinek bile yaratamaz. Yaratsalar bile. Yarattı. Ey Uleyre Özdemir, neredesin lan? Gel şu kanalizasyon kapağından içeriye çakıl taşlar dök tıkansın.
Evet, bu millet var ya, Allah'ı çok çabuk ağızlarına alıyorlar be. Allah'ın yarattıkları, Allah'tan korkmuyor musun? Vallahi ben yapmadım. Allah'a yemin ederim. Allah, alay ediyorlar. Alay ediyorlar Allah'la. Yusuf sabah bir şükür namazı kılacak. Abdestini duyduk anında penceresinin önünde. Sabah namazını açmadım, panjuru bakmadım çünkü karanlık. Kameraya çıkmıyor. Kıbleme hayvan döşediğini adım gibi biliyorum o zaman da. Çayın neredeyse yarısına geldik. Fuat Avni. Başka kulun yok mu? Bir telefon aç gelsinler. O Fuat anası Kakadriye Avni. Fuat Muat bilmem be, ben artık taksici. E, taksici Fuat. Evet, bravo lan, çok gaza getirdin, strese soktun, uyuşturucu etkisi. En tuhafı ise bu nasıl gözden kaçar bu yetkililerin, emniyetin falan be. Bu örgüt kurma değil mi? Yağmacı örgütü. Besbelli C I A Mossad için sinekler yayıyor. Kaç tane kanıtım var videolarda. Bunun peşine neden düşülmez? Neden kellesi alınmaz? Bütün o hayvanları merdivenin önünde bekletiyordu. Ben burnumu uzatır uzatmaz işlem yapsınlar diye. Çayım bitti. Hayırlı haftalar. Siz bu iblisin icabına bakmayın. Allah belanızı verecek.